Hepinize tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life Simulator serisini başlatıyorum. İnşallah bu serimiz olacak gençler. Olmazsa bile yine devam ettirmeye çalışacağım. Öncelikle ayarlarımıza bir bakalım. Ee, şu high'teymiş. Bunu bir ultra'ya alabilir miyiz? Tamam. Hemen yeni oyun deyip yeni oyunumuza başlayalım. Evet, karakter direkt çıplaktan aldı. Gövde, gömlek. Bu ne biçim gömlek lan? Bu bildiğin atlet abi. Bir dakika. Ben bunu siyah yapsam. Oo, tamam abi. Saç. İsyancı <laughs> bak güzel olmuş ha. Pompadur bak, bu saç da güzel. Yok ya, pompadur yapak. Yok, sakalsız olsun. Alt. Pantol pantolon var. Şort var. Kot var burada bir tane. Bunu siyah yapabiliyoruz mu? Oo tamam. Bu ne biçim ayakkabı lan? Bunu siyah yapsak bu olmuyor. Tamam, el kulakları, devam et. Devam et. Evet. Şimdi oyuna girmesini bekliyoruz. Hemen oyuna bir girsin. Evet gençler, doksan oldu, hemen oyuna giriyor. İlk kurulum biraz uzun sürdüğü için ben burada videoyu durdurdum. Şimdi hemen hadi oğlum, hadi gir. Hadi uzatma. Uzatma. Evet. Hoştan. Yukarı ok tuşu diyor. Saat dokuz on beş. Evet. Görevler. Mossy ile konuş. Bilgisayar, bilgisayar parçalarını arabanın bagajına koy, eve git. Tamam, eve gideceğiz. Siktir, ne oldu diyor oğlum. Silah sesi geldi. Ha, deli Mossy, tamam. Silah sesleri. Bazı silah sesleri, silah sesleri duydum he. Geri zekalı silahta kurşun olmadığını sanmış. İkinci atış. Uyan. Oo bak. Güzel <laughs> güzel taktik. Bilgisayar nerede peki? Mükemmel şaka yaptı. Bilgisayar nerede? Bilgisayar kapının önünde şimdi, siktir git. Bir dakika. Sen bana nasıl küfür ediyorsun? Vallahi üstüne zıplarım şimdi senin. Üstüne var ya senin, var ya. Kafanın üstüne böyle var ya, neyse. Ben niye gerildim ki bu kadar? Gerek yoktu bu kadar gerilmeye. Şunları hemen bir E'ye basılı tutup envanterimize bir atalım. Ve gençler, e, mantık zaten yayıncı olma simülasyonu. Bizim de zaten şu an yapmaya çalış, yani yaptığımız şey zaten yayıncı olmaya çalışmak. Öncekinde zaten bir bölüm yapıp bırakıyordum gençler. O şey sıkıntı oyunda olduğu için oyun çöküyordu. Bir, yani şey, e, neydi ya, şu bankada kredi çekiyorduk gençler. Oyun e, çöküyordu o sıralar. O inşallah böyle bir sorun yaşamayacağız. Ya, ya- yaşamazsak, yani öyle bir sorun yaşamazsak eee, şey devam ettireceğim seriyi sonuna kadar. Konuşamadım ya, neyse. Bunları koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Hadi tamam. Arabayı bir eve git diyor, tamam.
Ha, yön tuşlarıyla da oynayabiliyoruz da neyse tamam. Bilgisayar, e, ay, e, bilgisayar diyorum. Ev şu sarı noktada gençler. Şöyle şuradan dönelim ya, hiç uğraşmayak. Bir dakika, oyun biraz kasıyor. Hareket bulanıklığını kapat. Tamam. O hareket bulanıklığı yüzüne kasıyor oyun. Hop, bayağı hızlandık bak, hı, İbre sonu gördü. Bu arada gençler tamamen yani bayağı gerçekçi bu oyun. Allah! Dur lan, çarpacağım ben. Ee, gerçekçiliği şöyle arabaya sürüyorsunuz, kendiniz sürüyorsunuz. Aynı böyle T F Simülatör'deki gibi. Bilgisayarı kendiniz kurup bilgisayarın içinde yani bak Windows doksan sekizin aynısı gençler. Dur, geri al, geri al, geri al ya. Tamam. El freni çektim. Tamam. Biraz yakın koymuşuz ama neyse olsun. Araba, arabamız yakın dursun. Evet, e, burada bir raf var. Bilgisayarı tam buraya ku-, kuracağım. Hatta dur, rafı da şöyle koyak. Biraz yukarıda oldu ama olsun. Tamam. Şu şurada dursun. Bu da poster, plaket gibi, bu da arkamızda dursun. Yalnız ben şu tabureye oturmam. Buna arada bir ters oturuyor gençler. Sıkıntı çıkartıyor. Peki şuradaki Zamazor'dan bir sandalye alabilir miyiz hemen? Tamam, aldık. Benim şu anki kullandığım sandalyenin aynısı zaten bu da. Ama benimki beyaz değil. Neyse, ben çok boş konuşuyoruz ya. Şunu at abi buraya. Hemen şunları bir satalım. Burada bir dayımız olacaktı, ona, ona satalım hemen. Selamünaleyküm dayı. Sana bir tabure getirdim. Bir pazarlık yapalım. Bir şansımızı deneyelim. Şansımız yok. Bir daha bastım. Adam biraz sinirlendi ama neyse. Hadi oğlum hadi. Lan hayır be oğlum. Bayağı düştü bu arada. Son pazarlama. Hadi Allah'ın izniyle hadi. Hadi oğlum hadi. Allah belanı versin diyeyim sana. Ben de bir şey, bir şey demiyorum. Ya abi salaklık bende, ben niye onu olduğu gibi fiyatı, fiyatı vermiyorum ki? Neyse tamam. Şu masayı da bir yerleştirek. Sonra bilgisayarımızı da kurak. Masayı şuraya koyacağım. Tamam. Ver şunu.
Tamam. Ee, şimdi şöyle bunu elimize alacağız. Anakart, S S D, ekran kartı, işlemci. Tamam. Kasayı hemen şöyle şu kasanın şuraya koyak. Tabi ilerleyen bölümlerde güzel kasamız olunca onu masanın üstüne koyacağız. Zarus, Asus'un çakması. Ee, bu ne? Samsung, e, Samsung'un çakması. Zintel, Intel'in çakması bu da. Tamam. Pardon, bir şey oldu ama az önce anlamadım. Şunları da bir alalım, alalım, alalım. Şu elimizdeki RAM galiba. Monitör de tüplü ya. Neyse olsun, bunu idare ederiz. Zor Zahir, Corsair'in çakması bu da. Bilgisayar aram bayağı iyidir ya. Yalnız bunların kabloları falan yok, fiş falan yok. Yani onlar olsa daha da gerçekçi olabilirdi oyun. Daha da geliştirebilirdiniz yani. Tamam. Tamam, çalıştı bilgisayar. Belirli web sitesine kaybolun, telefonu aç, yukarı ok tuşu haritalar uygulamasının birinci evin işaretini kaldırın. Hemen birinci evin işaretini kaldıralım. Haritalar. Kaldırdım. Tamam. Hadi oğlum, hadi. İlk baş bir e, internetimizi alalım çünkü gördüğünüz gibi gençler çok yavaş. Bu yavaşlık yani kafayı yedirir. Tamam. Şu an iyi. Yani eskisine göre bin katlı şu an. Ha, kayıt olmam lazım. Kendi ismimi hemen... Tamam. Ne diyor? O B S programını indirin. Tamam. Tamam abi, biz bunları yapacağız. Ne? Apps'ten indirecektik galiba. İndir, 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 indir. Tamam, şu telefonu hemen ee, bankada hemen yollayalım şeyleri, parayı.
Tamam, bin yüz elli T L'miz var. Zamazor'dan bir mikrofon al diyor. Biz mikrofon da alacağız, webcam de alacağız ki tam bir yayıncı olalım yani. Ee, Zamazor. Amazon'un çakması bu da işte. Ee, şurada hemen aşağı ineceğim. Mikrofon. En ucuzundan başlayalım. Ha, doksan yedi dolar tamam. Şey var mı? Kameralar. En ucuzu yüz doksan dolara var, yüz on iki. Şu, bu daha güzel duruyor. Tamam, bunu alalım. Sepet. Ödemeyi tamamla. Tamam abi. Şimdi şöyle bir Apps'te dursun burası. Tamam, dursun abi orada. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Şu arabayı tam bir yanaştırak. Şöyle. Evim, evimizin tam önüne koyak. Tamam abi, çıkalım arabadan. Ana oğlum bizim daha tuvalet falan almamız da lazım. Tuvalet, kü-, küvet onları da almamız lazım. Tamam. Food ship'in yemek sipariş. Onu sonra yapacağım da bir dakika. Nerede lan bu? Heh. Tuvalet satın alacağız. Bir de şey, daha küvet de almamız lazım bizim. Mobilyada mı? Burada mıydı? Aynen, banyo. En ucuzu şuydu galiba. Tuvalet en ucuzu buydu. Tamam. Vallahi yemek sipariş verecek durumum yok şu anda. Para az. Para kısıtlı. Ne sipariş edelim? Bir tane, bir tane sipariş edelim zaten onu o şekilde kabul edecek. Tamam. Bunu kapat. Hemen uyuyalım. Derin nefes almak, öksürük falan filan işte. Normal uyku şeyleri. Tamam. Kapatalım burayı. Bu ne? Tuvalet. Tamam. Tamam, hemen adamın ihtiyacını görelim. Kraker gelmiş. Şunu da yiyek de. Bu ne? Oğlum webcam'i niye bu kadar büyük kutunun içine koyuyorsunuz? Amacınız ne sizin ya?
Tamam. Beni böyle çeksin burada. İlk yayınımızı yaparız, yaparız sonra da videonun sonuna geliriz. Çüş, küvet bunun içine nasıl sığdı lan? Şöyle döndüreceğiz. Tamam. Mikrofon. Olsun yani bu, bu böyle mikrofon olmayanlar bile var yani. Tamam. Bilgisayar aç. İlk yayınımıza başlayalım o zaman gençler. Abi Windows doksan sekizin aynısı ya. Bu arada gençler bu serinin devamı için sizden tamı tamına beş like bekliyorum. beş like gelirse serimiz devam edecek. İlk bir yayınımızı açalım. Şöyle bir... Hadi bakalım. Ha, stream key soruyor. Ben bilmiyorum ki. Bir dakika. Şimdi şurada olabilir. Hemen şöyle bir Blender'a girelim. Arkadan sesler geliyor gençler, kusura bakmayın. Ee, oturum aç. Tamam, dashboard bizim stream key seksen altı altmış beş değil mi? Tamam. seksen altmış beş. Bunu ezberlerim ben ya iki, iki gün içinde. seksen ne iki gün lan, iki saat içinde ben bunu ezberlerim. Kamerayı göster. yüz diyelim. Tamam. Yayını başlat dedik. Başladık. Buradan bir tane reklam çakalım. Şu an yayına bir kişi geldi. iki oldu. Var mı arttıran? Tamam abi, bekliyoruz. Yayın yapıyoruz. Gelen ki kimse yayını izlemiyor. Kendinle konuş dedim. Tamam, bir kişi abone oldu. Hadi oğlum gelin lan. Ne diyor? Konuyu değiştir. Kediler hakkında konuşun. Hadi oğlum. Hadi oğlum gelir inşallah. Hadi. Oğlum gelen yok ki. Biz boşuna yaptık bu yayını. Neyse tamam. Zaten video dışında gençler ben biraz abone falan kasarım bu oyunda, merak etmeyin. Yayının havası. Soğuk diyelim. Bir tuvalete gidelim. Adam bir rahatla, rahatlasın. Tamam. Şu yatağı bir düzeltek abi. Yatağı nasıl koymuşuz? Bak hele şu duruma bak ya. Tamam. Aptal dedim kendisine. Bana ne yani? <laughs> Yayın hayırdır yani. Oo, yirmi sekiz dolar göndermiş. Yayını kapat diyor ya. İyi vallahi baya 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 iyi şey oldu. Güzel para gönderdi ya. Reklam çakalım bir daha.
Sizin için uykusuz kaldım dedim. Beklenen kazanç sıfır. Abi o kadar düşüyoruz yani şu an. Lan. Kapıyı aç. Heh. Şu karşıya gidip baksam ne olur? Oğlum bunun kadının saçına bak lan. Saç yok. Kafası biraz yamuk. Burası ne lan böyle? Yayıncı olamazsan intihar ederim. Lan size diyorum. Neyse tamam atladım. Neyse tamam ölmedik. Boş ver. Hemen içeri girelim. Her meslek gibi. Beklenen kazançlar az çok olsa da yükselmiş. üç dolar. Oo güzel bağışlar geliyor ha. Ee, güzel resimler hakkında konuşun. Eğlenceli şeyler konuşalım. Bir tane daha reklam yapacak. Heh. Bağış geldi bu arada galiba. Aynen. Ee, onu sev... Lan yanlış yaptım. Bir yemek sipariş ederim o zaman. Gençler bu oyunda kraker ve soda söylerseniz enerjiyi çok iyi şey yapıyor. Ee, fullüyor yani bildiğiniz. Gerçek fikrini söyle. Şurada bir toksit oranı var. Bu niye hızlı yükseliyor ki? Şunu değiştir ya, simgeyi değiştir. Evet, şunu yapalım. Kulaklık güzel durdu. Tamam. Acilen bizim yeme- yemek yememiz lazım. Yemek geldi mi? Gelsin hadi gelsin gel. Bekliyorum. Geldi. Hepsini gömdük. Oğlum tam yap lan şu tuvaletini. Allah Allah. Böyle bir duş alak da.
Eğlenceli şeyleri konuşalım. Tamam. Bir tane daha. Oo, beklenen kazanç onun altındaysa ödeme yapılmaz da onu geçmiş bile. Yani iyi, ilk yayınımıza göre fena değiliz ha. Bayağı güzel yani. Şu Zamazor'a girek de bakalım. Güzel şeyler var mı? Bakın gençler. Şu monitör yetmiş dokuz dolar. Bu üç yüz altmış dört. Bu bundan daha küçük yani bu. En kötü monitör. Darus Pro, bunu alabiliriz belki, bilemiyorum. Bu ne? Ya, oha yatağa bak. <laughs> Oğlum bari yatağa böyle yatağa koy da şey olsun. Neyse. Burada masa var. Bu, bizim masa ne kadar? dört yüz dolar. dört yüz seksen. Tamam. Neyse bir eve gidelim. Enerjimiz hızlıca hızlı hızlı azalıyor. Şunları da bir gömek de. Tamam, bir duş al. Tamam, yüzde yüz. Bayağı temiziz. Ne diyor? Herkese hitap etmeye çalışın. Oo, bağışlar gelmiş. Abone sayısı yüze çıksa güzel olur ya. İyi var ya, of, bu bilgisayar başından vallahi sıkılıyorum ha, şöyle gezmek istiyorum. Şu kasabayı bir gezelim. Bu arada çöpte karıştırabiliyoruz, onu yapmayacağım, gerek yok. Şimdi gençler, buradaki dayı var ya, buradaki dayı. Buradaki dayı buranın üst katında kalıyor. Adamın keyfi yerine baksana. İkili yatak var bak burada. Kopuyoruz değil mi abi? Müziği açmış bekliyor öyle. Kedi de alıyoruz, onları da göstereyim. Kediler var gençler burada. Şu çok tatlı ya. yedi yüz T L. dört yüz elli. dört yüz elli. Bu, bu ne kadar? beş yüz elli. Bu en tatlısı bu ama. Dayı bir tanesini ver de gezdireyim. Neyse tamam, boş ver. Burada bu arada şey A T M vardı. Nerede o? A T M nerede? Aa, A T M burada. Burada gençler yemek yiyemiyoruz ya. Burayı da getirseler güzel olacak ama yemek yiyemiyoruz biz burada. Oha, adam çarpıldı lan. Neyse eve, eve dönelim hemen. Her yeri tanıttım. Bir de bu dondurmacı dayı var. Bundan gençler on dolar dondurma alıyorsunuz ama karnınız böyle sonuna kadar açsa her zaman yemiyor yani, onu diyeyim. Şöyle hemen geç şunun başına. Ne diyor? Göz ardı et. Tamam, yirmi üç dolar kazancımız var. Ee, iki gün sonra ödeme yapılacak diyor. Ya pencere falan yok muydu bu Zamazor'da falan, kapı falan? Ev kaç artı kaç abi? bir. Burası giriş oluyor. Burası salon bir artı bir. Tamam. Ben ne yapsam ki ya? Vallahi canım sıkıldı. Şöyle gezmek istiyorum ama.
Seri katil. Evet, seri katilim ben. Gençler bu arada kredi çekip Bitcoin yeri yapmayı düşünüyorum. Ya şuraya Bitcoin'leri falan dizeriz veyahut da şuraya falan işte. Bitcoin kazancımız falan olur. Lan benim arabamın yanında senin ne işin var lan? Çık lan şuradan. Çık. Çık lan. Valla ah tamam gitti. Arabayla ezecektim de neyse gitti. Ödeme alalım bakalım. kırk sekiz dolar güzel. Tamam zaten şimdi o reklam bittikten sonra şey de olur. Ee, neydi ya, ne diyeceğimi unuttum, boşver. Çöpleri karıştırsak acaba ne çıkar ki? Tekerlek. Gayet iyi şeyler çıktı. Şuradaki çöpe bakalım. Bunu sadece sadece bir kerelik yapıyorum gençler. Ee, başka bir zaman yapmam. Tamam, başka bir şey kalmadı zaten. Bir duş alalım. Ama duş alamayız değil mi? Şu dayıya bir satsak acaba bir sorun olur mu? Duş almamızı istiyor. Bir yatalım. Duşumuzu da alırız, ondan sonra dayıya şey yaparız işte, satarız. Bak. Alamıyoruz ya duş. Neyse. Neyse gençler, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer be- beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.